Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yeni bir seriyle gene başlıyoruz, gene başlıyoruz, gene başlıyoruz. Aslında güzel bir seri. Gerçekten beğenileceğini düşündüğüm bir seri. Bugün arkadaşlar mod tanıtımları serisine başlıyoruz ve mod tanıtımları serisinde diğer modları tanıtırken işime yarayacak bir e, modu size tanıtayım istedim. E, ilk tanıtacağımız mod Too Many Items P C. Evet, P C'deki gibi resimli ve müthiş olmuş. Gerçekten de çok beğendim ve diğer modları tanıtırken de işime yarayacağı için şimdi tanıtmak istedim. Hemen geçelim. Şurada zaten yüklediğiniz zaman bir buton oluyor. Ona tıklıyorsunuz. Bu arada sizde şurada olabilir ki o büyük ihtimal orada olur. Heh, şurada. Şu köşede oluyor bildiğim kadarıyla. Ee, buna tıklıyoruz. Burada direkt zaten menü geliyor. Bu menüde arkadaşlar Survival'dan Creative'e, Creative'den Survival'a alabiliyoruz. Ondan sonra başka buradan işte bu şekilde savaş itemları alabiliyoruz. Ee, bir modu orada göstermiş olabilirim, görmüş olabilirsiniz. Diğer o modda biraz sonra tanıtacağım mod. İşte burada mod itemları da gözüküyor. Gravity Gun modu da var bende. Onda önceki değil, diğer bölümümüzde tanıtacağım onu da. Ee, kesinlikle. Gerçekten güzel bir mod çünkü. Ee, evet, şimdi işte gördüğünüz gibi şimdi size nasıl item alabileceğinizi göstereceğim. Örneğin buradan ben bir altmış dörtlük cam alacağım. Ee, şu şekilde gördüğünüz gibi bunu arttırabiliyoruz da. Buradan yetmiş falan yapabiliyoruz. Örneğin e, burada bu butonlar var. Artı teker teker artırıyor. Eksi teker teker indiriyor. bire altmış dörde bastığınızda altmış dörtlük alıyor. bire bastığınızda bire düşürüyor. Şimdi ben altmış dörtlük alayım. Burada alt tuşuna tıklıyoruz. Ve direkt elinize geliyor gördüğünüz gibi. Uhu, koy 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 koy. Neyse tamam, rezil etmeyelim dünyayı. Çünkü ben burada mod tanıtımlarımı yapacağım. Rezil olmasın buralar. <laughs> Neyse yani bu şekilde bir yer, ev falan yapabilirsiniz survival'da. Ne kadar survival'da olursa olsun yapabilirsiniz. Ondan sonra e, başka ne yapabiliriz? Başka arkadaşlar efekt butonu var gördüğünüz gibi orada effects yazıyor. Ona tıkladığınız zaman burada e, sizin işinize yarayacak bir sürü efekt geliyor. Örneğin ben speed basacağım. Speed kaç basacağım? Bu arada şu duration bir. Herhalde bunlar salise. Aynen bunlar salise. Bu salise arkadaşlar. Salise bir tane yaptığınızda zaten buraya Apple dediğiniz anda gidiyor. Örneğin ben bunu max yaparsanız da sonsuza dek duruyor.
Örneğin ben speed üç basacağım. Bu arada şu iki, ikinin bir üstü geliyor. Örneğin bir yapıyorum iki geliyor. iki yapıyorum üç geliyor. Göstereyim hatta. Apply effect diyoruz. Ve buradan çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi efekt geldi. Ve gördüğünüz gibi üç. Demin ama ben orada iki yapmıştım. İşte fark burada. Bir de e, şöyle şey ek, eklemeler de ekliyor. Örneğin burada normalde tek bastığımızda e, bu şekilde koşuyor ama iki kere bastığımızda daha hızlı koşuyor gördüğünüz gibi. Bunu da nasıl ayarlayabiliyoruz? Survival butonunun yanında üç tane nokta var. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Burada teleport var. Bir arkadaşınıza ışınlanmanızı sağlıyor. Buradan heal var. Kendinize can basabiliyorsunuz. Burada kill var. Kendinizi hemen mahvedebiliyorsunuz. Buradan spawn entity istediğiniz zaman buradan tıklıyorsunuz. Örneğin cow diyelim. Tıkladığınız yerde cow doğ yani inek doğduruyor. Buradan exit spawn mode dediğiniz zaman zaten o artık bir daha canlandırmıyorsunuz. Ee, buradan sprinting modu var. Onu eğer açarsanız iki kere tıkladığınızda daha çok koşar. sekiz slot modu var. sekiz slot veriyor. Şu Diablo Grass'ın ne olduğunu ben de bilmiyorum. Flying Survival'da Survival'da uçmanızı sağlıyor. Başka göstereceğim ne kaldı? Ha, bir de şu kaldı. Örneğin elmas. Ben elması çok severim. altmış dörtlük alacağım. Buradan favorite butonu var. Ona tıklarsak, örneğin ben elma aldım. O altmış dört tane elmas yaşasın. Evet. Burada bir buton var arkadaşlar. Şu sandık butonu. Ona tıklıyoruz. Ve burada benim favorite, yani favori eklediğim olan eşyalar gözüküyor. Bu değil. Bunu kaldır. Bunu da kaldır. Tamam. Örneğin elmas. Canım istediğinde hemen buraya girip al alabilirim. Ee, hani buraya girip de buradan almaya gerek yok. Direkt buradan alabilirsiniz. Bu da favorilerinize eklerseniz direkt hiç aramanıza gerek yok. Yani buralarda aradığınız bir şeyse direkt oradan alabilirsiniz. O da süper bir şeydir. Ve bu mod tanıtımımızın videomuzun da sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar da. Ha, ben şunu da göstereyim. Bu efektleri, ha bu arada şurada negatif kısmı da var. Buradan kendinize örneğin ben bir wither etkisi vereyim kendime. Gördüğünüz gibi hemen canım gidiyor. Şuradan clear yaparsanız da bütün efektleriniz gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi verdiğim bütün efektler gitti. Ama iki kere tıkladığımızda gene hızlı koşabiliyoruz. Hadi koşsana. Niye koşmuyorsun? Hah, koştu. Tamam. Ee, regeneration basalım. Şöyle max'ından basarsanız da ikisini de max yaparsanız gördüğünüz gibi birden doldu. O kadar hızlı yani. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Yorum yapmayı da kesinlikle unutmuyoruz. Çünkü yorumlarınız benim için çok değerli.
Sizin düşüncelerinize göre hareket ettiğim için önemli benim için. Evet, e, yani bu mod tanıtımımızın videosu, videomuz da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.